Evet, Hearts of Iron 4'e devam ediyoruz. Daha doğrusu eğitici videolarını yapmaya. Gördüğünüz üzere oyun yüklenirken alt tarafta ünlü kişilerin söylediği, tabii da savaş tarihiyle alakalı kişilerin söylediği önemli sözleri görebilirsiniz. Biraz hızlı geçtiği için çevirmeye yeterince zamanım yok. Kısa bir söz gelirse çevirebilirim. Bu yüklenme ekranlarındaki resimler sizin satın aldığınız DLC'lere göre geliyor. Ben de şu anda müzik DLC'leri hariç tüm DLC'ler var. Hangi DLC'leri almanız gerektiğine dair de bir video gelecek tabii ki de. Çünkü kimisi oynanış değiştiriyor, kimisi müzik ekliyor ve benzeri. Şimdi burada tek oyunculuğa girip yeni oyun diyorum. Bu videonun temeli oyuna başlamadan öncesi. 1936 ile 1939 arasında tarihlerden başlatabilirim oyunu. 1939'da savaş başlamak üzere Polonya'ya savaş açılacak ve İkinci Dünya Savaşı patlak verecek. Tabii oyunun neyle geçtiğini falan anlatmadım. Muhtemelen aratıyorsanız oyundan haberiniz vardır diye düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir geniş strateji oyunu. Yani Grand Strateji denilen bir tür. Normal strateji oyunlarından biraz daha derinliği var. Veya biri bu da 1936'da başlatabilirsiniz. Bu da savaş öncesi herkesin hazırlanmaya başladığı dönem oluyor. Her zaman 1936'yı tavsiye ederim. Şimdi burada oynayabileceğimiz ülkeler var. Öncelikle şöyle bir durum var. DLC'leriniz yoksa aşağıdaki bölümden sadece Polonya bayrağını görebilirsiniz. Neden? Çünkü oyunda her ülkenin yani daha doğrusu yapılmış olan ülkeler için bir odak ağacı, bir eventler, decision'lar, yani ülkelerin kendine has oynanışları var. Ülkelerin kendine has kurabileceği ülkeler var. Hepsi değil tabi. Bu tarz şeyler DLC'lerle beraber geliyor. Ama eğer DLC'niz yoksa Polonya, Fransa, Amerika, İngiltere, Almanya, İtalya, Japonya ve Sovyetler Birliği'nde özel oynanışlar var. Ve sadece bu kadar da değil, DLC'ler zaten var olan ülkelerdeki ağaçları daha da detaylandırıyor. Yani Fransa'daki, Amerika'daki, Almanya'daki, İngiltere'deki ağaçları daha detaylı hale getiriyor. Ve işte aşağıda gördüğünüz İngiltere sömürgelerini, Çekoslovakya'yı, Macaristan'ı, Romanya'yı, Yugoslavya'yı, Çin iç savaşın taraflarını, Mançurya bölgesi, Mançuko'yu, Meksika'yı, Hollanda'yı, İspanya'yı ve Portekiz'i özelleştiriyor. Şimdi adettendir. Tabii ki de Almanya seçilecek. Yani hepimizin isteği çok iyi bildiğim üzere Almanya oynamak. Burada tıkladığınızda size bazı bilgiler veriyor. Parti, yani ülkenin lideri, ideolojisi, işte burada seçim gerçekleşmesini vesaire, en çok seçilen partiyi vesaire vesaire. Burada arka plan hikayesini anlatıyor. Burada da ülkenin felsefeleri var. Felsefesi demek çok doğru değil ama nasıl çevireceğimden ben de emin değilim. Ülkeye etki eden bazı durumlar bunlar. Mesela Bitter Loser, ne olduğunu ben söyleyeyim. Bu açıklaması biraz kısa, biraz genişleteyim. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya çok ağır anlaşma imzaladığı için kendi halkı bundan şikayetçi. Bunun üzerine yeni liderleri başa büyük sözler vererek geliyor ve bu yüzden şu anda sahip oldukları ideolojiyi saptırmak çok zor. Şu anda faşist ideolojisinde Almanya, bunu saptırmak %50 daha zor. İşte burada organizasyonlarımızı arttıran şeyler var. Ne iş yaradıklarına tek tek ileride bakacağız. MFO tahvilleri vesaire. Burada da ülke odaklarından, national focuslardan seçebileceğimiz önemli fokuslar var. Mesela Danzig or War, Polonya'ya Danzig'i ver ya da savaş açarım demenizi sağlayan fokus. Anschluss, Almanca bağlantı demek. Avusturya ile Almanya'nın bağlanması anlamına geliyor. Revive the Kaiserreich, bu da Wilhelm II'yi başa geri getirmek demek oluyor. Oyun zaten bir alternatif tarih üzerinden gittiği için çok ilginç şeyler yapmanıza olanak tanıyor. Yani tutup Romanya ile bütün Balkanları ele geçirebilirsiniz. Avusturya Macaristan'ı geri kurup eski topraklarını geri alabilirsiniz. Japonya ile faşizmi bırakıp krallıkçı devam ederek bu Sovyetler Birliği'ne savaş açabilirsiniz. Veya Fransa'nın başına Napolyon Bonaparte'ın torununun torununu getirip tekrar aynı şeyleri yapmaya çalışabilirsiniz. Gibi gibi. Şimdi seçelim ülkemizi. Burada oy dağılımlarını görüyoruz. Mavi demokrasi, kırmızı komünizm, turuncu da faşizm. Bir de farklı bir ideoloji daha var tabii ki de. Onu da non-align olarak nitelendiriyoruz. Tarafların hiçbir tarafına tam uymuyor. Bazen non-align'lar bazen krallıkçılar oluyor. Non-align'lar bazen daha farklı demokratik anlayışları olan ülkeler oluyor. Mesela Portekiz'e bakıyorsunuz. Seçimi yok. Gördüğünüz üzere Türkiye'ye bakıyorsunuz. 1939'da seçim olacak.
Şimdi Almanya'yı seçtik. Burada değiştirebileceğimiz oyun ayarları var. Ülkelerin güçlerini değiştirebiliyoruz. Ülkelerin gideceği yolları değiştirebiliyoruz. Mesela Faşist Amerika olması için seçebiliriz bunu. Ama tabii ki de gerek yok. Oyunda başarım kazanmak istiyorsanız orta zorlukta Iron Man modu açık yapacaksınız. Iron Man modunu açtığınızda eski kayıtlara geri dönemiyorsunuz ve hile açamıyorsunuz. Ben oyunu ilk defa oynayanlara Civilian ve Iron Man kapalı öneriyorum. Hatta ve hatta Historical AI Focus açık öneriyorum. Bu olmayınca ülkeler garip şeyler yapabilir. Sizin sonuçlarını bilemeyeceğiniz. En azından tarih bilginizi, ülkelerin aşağı yukarı ne yapacağını bilmeniz adına tarihi açık oynamanızı öneririm. Buradan hala 1936 ve 39'u değiştirebiliyoruz. Hatta bakalım fark ne? Gördüğünüz üzere Almanya'nın Çekoslovakya ve Avusturya'yı ele geçirmesinden sonra, daha doğrusu tam bir ele geçirme değil, bağlantı ve ilhak, İspanya'daki iç savaşın bitmesi ve aynı zamanda İtalya'nın Arnavutluğu ele geçirmesiyle başlıyor. Tabii bir yandan da Japonya Çin'e girmiş durumda. Ama dediğim gibi 1936 her zaman daha iyidir. Şimdi oyunu başlat diyoruz ve sıradaki videoya geçiyoruz.